Herkese merhaba, ben Dilek Demirel, kanalıma hoş geldiniz. Konuları yavaş yavaş bitiriyoruz ve 9. üniteye kadar geldik. Konumuz environment, çevre. Ayrıca bu derste sizlere must, have to, should ve let's kullanımlarını da anlatacağım. Bunlar konunun en önemli noktaları. Önce sizden minik bir ricam var. Kanalıma ve bana destek olmak isterseniz videoyu izlerken karşınıza çıkan, videonun altında ya da yanında bulunan reklamları bir kez tıklamanız yeterli. Bir soruyla derse başlayalım. What kind of energy do you use to heat your home? Evinizi ısıtmak için heat, ısıtmak. Ne kullanıyorsunuz? Hangi enerji kaynaklarını kullanıyorsunuz? We burn wood, odun yakıyorum ya da kömür, coal diyebilirsiniz. We use natural gas, doğal gaz ya da electricity, elektrikle ısınıyoruz şeklinde cevap verebilirsiniz. What should we do for our environment? İşte konunun en önemli noktası, en can alıcı soru. Çevre için ne yapmalıyız? What should we do? Should, meli, malı. Ne yapmalıyız? We must take actions. Önlem almalıyız. Must, zorunluluk. Bunu yapmak zorundayız. We have to start using public transportation. Toplu taşıma araçlarını kullanmaya başlamak zorundayız. We have to. Mecburuz. We must lower the thermostat by a few degrees to save energy. Termostat sıcaklık göstergesi biliyorsunuz. Birkaç derece azaltmalıyız enerji tasarrufu için. Must, yapmalıyız, meli malı. We must plant trees. Bitki yetiştirmeliyiz. Ağaç ekmeliyiz, ağaç yetiştirmeliyiz. We have to stop destroying forests. Ormanları yok etmeyi durdurmalıyız. Have to, mecburiyet. We must unplug our computer, TV, etc. ve benzeri şeyler demek. Diğer elektrikli aletler. When we aren't using it. Kullanmadığımız anda, kullanmadığımızda fişten çekmemiz gerekiyor. Fişi prizden çekeceğiz. We should use solar or wind energy. Güneş enerjisi veya rüzgar enerjisi kullanmalıyız. Bakın must ve have to mecburuz. Artık başka çaremiz yok. Bunları yapmak zorundayız. Should'da ise bir tavsiye veriyoruz. Yapsan iyi olur. We should kullanmalıyız. Artık güneş enerjisini ve rüzgar enerjisini kullanmalıyız. Bu bizim için iyi olacak. Let's ise haydi yapalım anlamında. Ne yapalım? Sort out our rubbish. Çöplerimizi ayrıştıralım ve recycle, geri dönüşüm yapalım. Haydi yapalım arkadaşlar.
What must you do to save energy? Must, bakın yine mecburiyet, yine zorunluluk. Enerji tasarrufu için ne yapmak zorundayız? Yani enerji tasarrufu yapmak istiyorsak bu aşağıda verilen maddeleri uygulamak zorundayız. Must. Buy rechargeable batteries. Rechargeable batteries geri dönüşümlü pil, pardon geri dönüşüm dedim, özür dilerim. Yeniden şarj edilebilen, tekrar tekrar kullanılabilen piller. Unplug computer. Bunu biraz önce söylemiştik. Kullanmadığımızda elektrikli aletlerimizi fişlerini prizden çekeceğiz. Turn off kapatmak. Elektrikli aletleri kullanmadığımızda kapatacağız. Işıkları, lambaları kullanmadığımızda kapatacağız, söndüreceğiz. Lower the thermostat, sıcaklık derecesini 1-2 derece aşağıda tutacağız. Ve özel LED lambalar, yani enerji tasarruflu, işte burada <laughs> gördüğünüz gibi, tabii ki bunun şekli biraz esprili, <laughs> dolar şeklinde olmuş. Özel lambalar kullanacağız. Use less water, daha az su, daha az kağıt kullanacağız. Evet, şimdi bir aktiviteyle devam edeceğiz. Boşlukları must ve mustn't koymanızı istiyorum. İsterseniz videoyu durdurarak yapabilirsiniz. Şimdi birlikte yapalım. Use paper bags. Kağıt torba kullanalım. Naylon torba değil alışverişten sonra. We must. Use recycled paper. Geri dönüştürülebilen, geri dönüştürülmüş kağıtları kullanalım. We must. Throw rubbish in the street. Caddeye çöpleri atalım mı etrafa? Hayır. We mustn't. Atmamalıyız, yapmamalıyız. Take care of the environment. Çevreye dikkat etmeliyiz. Çevremizi koruyup kollamalıyız. We must. Cut trees. Ağaçları kesmemeliyiz. We mustn't. Ve we mustn't burn trees. Ağaçları yakmamalıyız. Evet, şöyle bir tablo. Çok önemli. Bunu İngilizce dersinin dışında evlerinizde de lütfen uygulayınız. Sort out glass, plastic, metal, paper. Glass. Uhu. Uçan bir yazımız oldu. Sort out, ayrıştırmak. Bakın kızın yaptığı şey ayrıştırmak. Neyi ayıracağız? Camları bir tarafa, plastikleri, metalleri ve kağıtları ayrı ayrı kutulara, torbalara ayrıştıracağız. Daha sonra ne yapacağız? Bunları ayrı torbalara koyacağız. Separate bags. Bakın mavi torba özellikle geri dönüşüm torbalarıdır. Ayrı ayrı torbaladıktan sonra bunları geri dönüşüm kutularına atacağız veya belediyeye haber vereceğiz. Onlar gelip geri dönüşümden alacaklar. Ve yaptığımız iş nedir? Recycle. Çok önemli arkadaşlar. Geri dönüşüm.
Lütfen bunu evlerinizde de uygulayınız. Evet. What threatens the environment? Threaten. Tehlikeye sokmak, tehlikeye atmak. Çevremizin tehlikeye sokan durumlar nedir? Pollution, kirlilik. Global warming, küresel ısınma. Cutting down trees, ağaçların kesilmesi. Bunların olmasına asla çevrenizde izin vermeyin. What's the difference between the climate and the weather? Şimdi bu konu çok önemli. Kitabımızda detaylı anlatılmış ama ben size biraz daha basit anlatmaya çalışacağım. İklim ve hava durumu arasındaki fark nedir? İklim nedir? It's the average weather in a place over many years. Yıllar yıllar geçtikçe ortaya çıkan hava durumu, ortalama hava durumu. Mesela ne diyoruz? Sıcak ve kurak, değil mi? Soğuk ve yağışlı. O bölgenin özelliği iklimi. İşte climate dediğimiz şey bu. Neye göre değişir climate? It changes in hundreds, thousands years. Yıllar sürer bir iklimin değişmesi. Hundreds, thousands, binlerce yıl, yüzlerce yıl geçmesi gerekiyor. Ama weather öyle mi? Hava durumu sabah başka, öğlen başka, akşam başka, değil mi? Sabah yağmur yağıyor, öğlen güneş açıyor. İşte bu weather. It's the conditions, şartlar. Hangi şartlar? In the air above the earth. Dünyanın üzerinde, yani gökyüzünde meydana gelen hava hareketleri. Bu nasıl değişebiliyor? It can change in just a few hours. Birkaç saatte değişebiliyor. Değil mi? Hemen bakıyoruz, şakır şakır yağmur yağıyor. Yarım saat sonra güneş açıyor, hava çok sıcak olabiliyor. Lütfen bu ikisinin arasındaki farkı çok iyi bilin. Evet, şimdi true false yapacağız. Buradaki cümleleri okumanızı ve true mu false mu karar vermenizi istiyorum. İsterseniz videoyu durdurup defterlerinize not alabilirsiniz. Şimdi birlikte yapalım. Global warming is an increase in the Earth's temperature. Global warming küresel ısınma. Increase artış. Neyin artması? Earth's temperature, yani dünyadaki ısının, yeryüzündeki ısının artmasına küresel ısınma denir. True. Doğru.
Humans are not responsible for the pollution. Humans insanlar, yani biz. İnsanlar pollution'dan yani kirlilikten sorumlu değildir diyor. To be responsible sorumlu olmak. E başka kim kirletiyor etrafı bizden başka, değil mi? Yanlış. False. Humans are responsible for the pollution olmalı. Greenhouse gases trap the heat. Sera gazları sıcaklığı trap, içinde tutar. Sera gazları. True. Sera gazı sıcaklığı tutar ve dünyanın ısısının düşüp serinlemesine engel olur. Bu durumda dünya hep sıcak olur, hep sıcak olur. Bu da iyi bir şey değil. Climate can change in a few hours. Climate neydi? İklim. İklim birkaç saatte değişir mi? Artık bunu öğrendiniz. False. Değişmez. Değişen neydi? Weather conditions can change in a few hours. Animals affect the environment most. Hayvanlar, en çok hayvanlar çevreyi etkiler. Doğru mu? False. Hayvanların ne zararı var çevreye? Humans affect the environment most. En çok insanlar etkiler. Cars, factories, chemicals pollute our environment. Çevreyi pollute, kirletenler arabalar, fabrikalar ve kimyasal maddeler. Doğru mu? Doğru. Kesinlikle doğru. Farkında mısınız? Aslında biraz İngilizce öğreniyoruz ve çevre koruması ile ilgili, çevre ile ilgili de çok güzel bilgiler alıyorsunuz. Bu üniteyi gerçekten ben çok sevdim. Lütfen aldığınız bilgileri de hayat boyu uygulayın arkadaşlar diyorum ve because so ayrımıyla devam ediyorum. Because çünkü demek, so bu yüzden, bundan dolayı demek. Bu ikisi birbirine çok karıştırılıyor. Test sorularında karşınıza çok fazla çıkabilir. Sınavda da boşluk doldurma ya da yine test sorusu şeklinde buradan soru bekliyorum arkadaşlar. People must use eco-friendly deodorants because they don't cause damage. Şimdi insanlar ne kullanmalı? Eco-friendly deodorant, çevre dostu deodorantlar. Yani bu gazlı olanlar değil. Pss, onu havaya sıkıyorsunuz. Çok büyük tehlike. O gaz çok tehlikeli. Doğa dostu deodorant kullanmak zorunda. Must. Kullanmalı. Neden? Because, çünkü they don't cause damage. Zarar vermez. Çevreye zarar vermez. Bakın birinci sorunun, birinci cümlenin yanına bir çünkü ekledim. Humans pollute the rivers, lakes, oceans. İnsanlar gölleri, nehirleri, okyanusları kirletiyor.
Çünkü nasıl kirletiyorlar? Ne yapıyorlar da kirleniyor? Çünkü they throw garbage. Çünkü çöplerini oraya atıyorlar. Atıyorlar ve kirleniyor. Böyle bir ilişki var arada. Şimdi so'ya gelelim. Factories give out greenhouse gases. Fabrikalar sera gazı çıkartıyor. Neydi sera gazı? Havada ısıyı tutan ve dünyanın bazı zamanlarda havanın soğumasına engelleyen gazdı. Tehlikeli gaz, sera gazları. Fabrikalardan çıkan gazlar tehlikeli. So, işte bu yüzden global warming increases. Yani birinci durumun sonucu ikinci durum. Şimdi bakın arkadaşlar. Fabrikalar sera gazı çıkarıyor. Bunun sonucu da bu. Too many cars and factories pollute the air. Bir sürü araba, fabrika, bunlar havayı kirletiyorlar. Bütün bunlar kirletiyor, kirletiyor, kirletiyor. Sonuç, people have health problems. İnsanlar sağlık sorunları yaşıyor. Hasta oluyoruz, değil mi? İşte birinci cümlenin sonucu ikinci cümlede, arada so kullanıyoruz arkadaşlar. Because'da ise çünkü. Birinci cümlenin açıklaması, neden gerçekleştiği. Bu kadar basit. İşte bu. Dersi bitirdik. Bütün konuyu anladık. Eğer video hoşuna gittiyse ve devam etsin istiyorsan beğen tıklamayı unutma lütfen. Hemen hatırlatıyorum. Bu dersten sonra yayınlayacağım Must, have to videosunu da mutlaka izlemelisin. Böylece ikisi arasındaki farkı detaylı bir şekilde öğrenebileceksin. Blog adresime girmeyi unutma. Çünkü bütün ünitelerin detaylı kelime listeleri blog adresimde yayınlanıyor. Kelime senin için çok önemli, sınavlarda başarıyı getiren unsurlardan biri. Umarım dersimi sevmişsindir, senin için de faydalı olmuştur. Dersime katıldığın için teşekkür ederim. See you later. Bye.